Merhaba, ben Özgür Turhan. Türk hükümeti tarafından Mars'taki arazinin inşaata uygunluğunu denetlemek amacıyla on üç arkadaş Mars'a gönderildik. Maalesef yaşadığımız korkunç bir kaza sonucu on iki arkadaşımız hayatını kaybetti ve ishal oldum. Yani midemde bir yanma. Tekrar merhaba, ishalimin ikinci gününden sizlere sesleniyorum. Yemek listemi kontrol ettim az önce. Eğer idareli kullanırsam yüz yirmi gün yetecek yemeğe sahibim. Evet, yemeğim üçüncü günde bitti. Zannedersem uzay iştahımı açtı. Yani bu uzaydaki yalnızlık, bir varoluşsal bir sıkıntı. Yemek konusu sıkıntı yarattığı için kendi bilimsel bilgilerime dayanarak bir deney yaptım. Yoğurt kabına fasulye ve pamuk ektim. Zannedersem iki hafta sonra fasulyeleri toplayacağım. Bugün ishalimin dördüncü günü. Yemek arayışlarım devam ediyor. İnternetten yemek söylemeye karar verdim. Burger King Mars'a yemek yolluyor. Ancak puanı çok düşük olduğu için şu anda böyle bir risk almak istemiyorum. Bugün Türk hükümetiyle ilk kez iletişime geçtim. Benim için bir kurtarma timi hazırladıklarını söylediler. Ancak genel sağlık sigortası primini ödemem gerekiyormuş. Ee, uzayda da olduğum için en yüksek primi ödüyorum. Türk hükümetiyle ishal olduğumu paylaştım ve benimle iletişimi kestiler. Evet, bugün dünyadan Deniz'le görüşeceğim. Ya ben uzayda karbonatı nereden bulayım ya?
Niye bağırıyorsun ki sabahtan beri yani? Karbonat bulamıyorsan kahve var, ne bileyim muz, muz da iyi geliyor mesela.
Ya muz var da muzun kilosu pahalı yani. sekiz doksana muz mu olur?
Ben duymuyorum ki seni.
Duymuyorsan Uranüs'e geçeyim ben. Orada çekiyordur yani, Uranüs'e gideyim.
Hayret bir şey ya. Sen gelirken ne getireceksin bana?
Buzdolabı manyeti getireceğim. Mars şeklinde buzdolabı manyeti getireceğim yani.
Nasıl ya?
Ya Deniz, ben sana çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Dikkatle beni dinle ve bu soruya içtenlikle cevap ver. Dursun Özbek istifa etti mi? Uzaydayken çok canım sıkılıyor. Bütçe sıkıntısından dolayı sadece elimde bir müzik kaseti ve bir film var.
Barış Manço'nun Japonya canlı konser kaseti
ありがとうございます。ありがとうございます。ございます。
ve Maskeli Beşler Kıbrıs'ın Kamil Koç otobüs versiyonu. Merhaba, bugün ishalimin beşinci günü. Buzlukta bulmuş olduğum kurban etleriyle mangal yaptım ve oksijen cihazımızı bozdum. Şimdi hem sıçamıyorum hem nefes alamıyorum. Galiba burada oturup ölmeyi bekleyeceğim. Size çok mutlu bir haberim var. Gerçekten uzun süredir bu haberi beklediğinizi biliyorum. İshalim bitti. Artık daha güzel yapıyorum.